Videoda 18 ile yapmıştık. Şimdi x ile yapacağız. Bir sayının 3 fazlası x artı 3. Bir sayının 4 eksi x eksi 4. Bir sayının 2 katı 2 çarpı x 2x. Bir sayının yarısı x bölü 2. Bir sayının 2 katının 3 fazlası 2x artı 3. Bir sayının 4 katının 7 eksi 4x eksi 7. Bir sayının 3 katının 5 eksi 3x eksi 5. Bir sayının 5 katının 36 fazlası 5x artı 36. Bir sayının 2 fazlasının 5 katı. Parantez içerisinde x artı 2 parantezi kapattım çarpı 5. Bir sayının 40 fazlasının 3 katı. Parantez içerisinde x artı 40 parantezi kapattım çarpı 3. Bir sayının 6 katının 25 fazlası. Parantez içerisinde 6x artı 25. Burada paranteze de gerek yok. Bir sayının 3 eksiğinin 4 katı. Parantez içerisinde x eksi 3 parantezi kapattım çarpı 4. Bir sayının 100 eksiğinin 2 katı. Parantez içerisinde x eksi 100 çarpı 2. Bir sayının yarısının 3 fazlası. X bölü 2 artı 3. Bir sayının 20 fazlasının 5 katının 3 eksi. Parantez içerisinde x artı 20 çarpı 5 eksi 3. Bir sayının 10 eksiğinin 3 katının 5 fazlası. Parantez içerisinde x eksi 10 çarpı 3 artı 5. Bir sayının 12 fazlasının 3 katının 2 eksi. Parantez içerisinde x artı 12 parantezi kapattım çarpı 3 eksi 2. Bir sayının 2 katının 24 eksinin 3 katı. Bir sayının 2 katı 2x. 24 eksi 2 eksi eksi 24. Bunun hepsini paranteze alıp çarpı 3. Bir sayının 5 eksinin 3 katının 5 fazlası. Parantez içerisinde x eksi 5 parantezi kapattım çarpı 3 artı 5. Bir sayının 200 fazlasının 3 katının 50 eksinin 2 katı. Parantez içerisinde x artı 200 parantezi kapattım çarpı 3 eksi 50 bütün hepsinin çarpı 2. Bir sayının 5 katının 4 eksinin 2 katının 10 fazlası. Bir sayının 5 katı 5x eksi 4 parantez alıp hepsini çarpı 2 artı 10. Bir sayının 10 fazlasının 2 katının 4 eksiğinin 5 katı. Parantez içerisinde x artı 10 parantezi kapattım çarpı 2. Eksi 4 bütün hepsinin 5 ile çarpıyorum. Bir sayı ile bu sayının 3 katının toplamı. Bir sayı x, bu sayının 3 katı 3x. Toplarsam x artı 3x. Bir sayı ile bu sayının 5 fazlasının toplamı. Bir sayı x, 5 fazlası x artı 5. Toplarsak x artı x artı 5.
Bir sayının 3 katı ile 5 katının toplamı 3x artı 5x. Bir sayı ile bu sayının 2 eksiğinin toplamı x artı x eksi 2. Bir sayı ile bu sayının 2 fazlasının çarpımı x çarpı parantez içerisinde x artı 2. Bir sayının karesi ile 2 katının toplamı. Bir sayının karesi x kare, 2 katı 2x, x kare artı 2x. Bir sayının 2 katı ile 3 katının toplamı 2x artı 3x. Bir sayının 5 katı ile aynı sayının 2 eksiğinin toplamı. Bir sayının 5 katı 5x. Aynı sayının 2 eksiği x eksi 2. Yani 5x artı x eksi 2. Bir sayının karesi aynı sayının 6 katı ve 9'un toplamı. Karesi x kare. Aynı sayının 6 katı 6x ve 9, 9, x kare artı 6x artı 9. Bir sayının 3 katının 5 fazlası ile 2 katının 7 eksiğinin toplamı. 3 katının 5 fazlası 3x artı 5. 2 katının 7 eksi 2x eksi 7. Toplarsak 3x artı 5 artı 2x eksi 7.